Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün saat on altı yirmi dört sularında piyasaya düşen TÜSİAD Başkanı'na soruşturma açılması haberiyle birlikte borsamızda düşüş yaşadık. Zaten borsamız güçlü değildi. Bakın saatlik grafiğimizde saat dört mumu kapandıktan sonra o bir saatlik süreçte düşüşün geldiğini görüyorsunuz. Yaklaşık yüzde birlik. E sonra da kapanışa doğru işte yüzde bir nokta iki bir düşüşe tekabül etmiş oldu. Dediğim gibi zaten endeksimiz güçlü değildi arkadaşlar. Peki bundan sonrası için neler olabilir? Hangi teknik seviyelerden destek bulabiliriz? Hepsini bu videoda inceleyeceğiz ve ayrıca biliyorsunuz her hafta pazar günleri kısa vadede hızlı yükseliş beklediğim hisseleri paylaşıyorum. Bu hisselerde de son durumumuz nedir? Hangilerinde stop oluyoruz? Hangilerinde tutmaya devam ediyoruz? Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Şu sağ tarafta gördüğünüz hisseler. Öncelikli olarak burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlı. Endeks analizimize başlamadan önce bir duyuru da yapmak istiyorum. Pazar günleri kısa vadede yükseliş beklediğim hisseleri yayınladıktan sonra hafta içi her gün gerek bu hisseler hakkında gerekse de yeni fırsat gördüğüm hisseler hakkında saat on yedi elli on sekiz arasında paylaşımlarda bulunuyorum arkadaşlar. Her gün kapanışında pozisyonlarımı kontrol edip hangi hissede long yönlü pozisyon açtığımı, hangi hissede short yönlü pozisyon açtığımı paylaşıyorum. Böyle örnek göstermek gerekirse bakın iki gün önce Migros long pozisyonumu kapattığımı yazmışım. Koza A hissesine long açtığımı, T A V Havalimanları hissesine short açtığımı yazmışım arkadaşlar. Hemen arkasından yine iki gün önce Oyak Çimento hissesinde long pozisyon açtığımı yazmışım. Sonrasında dün Astor hissesinde short pozisyonlarım vardı. Bunu kapatarak kar realizasyonu yaptık. Akbank hissesine long yönlü pozisyon açtık arkadaşlar. Peki pazartesi gününden bugüne kadar yazdığım hisselerde ne yaşandı? Onlara da hemen bakalım. Evet, ne dedik? Akbank'a long açtık dedik. Akbank hissesinde maalesef iyi bir sonuç elde edemedik arkadaşlar. Bugün düşüş vardı. Başka ne dedik? Migros zaten long pozisyonum vardı. Onu kapattım yazmışım. Koza Anadolu hissesine long pozisyon açtığımı yazmışım arkadaşlar. Şöyle ekleyelim. Evet, burada yine maalesef olumlu bir sonuç gelmedi. Bugün de Koza Anadolu hissesindeki long pozisyonumu kapattığımı katıl üyelerimize özel paylaştım. Bütün bu seans açıkken yaptığım paylaşımları katıl üyelerimize özel yapıyorum arkadaşlar. Takip etmek isteyenler katıl abonesi olup takip edebilirler. Topluluk sekmesinde paylaşımlarda bulunuyorum. Evet, ne dedik? T A V Havalimanları hissesinde short yönlü pozisyon açtım yazmıştım. Ona da bakalım. Evet, T A V Havalimanları hissesine şurada short pozisyonumuzu açtık. Pazartesi günkü kapanışta short pozisyonumuzu açtık. Bugün itibariyle baktığımızda yüzde üç nokta dörtlük bir düşüş geldi ve bu bizi kâra geçirdi arkadaşlar. Borsa endeks düşerken bu pozisyonu açmak bizi kâra geçirdi. Ayrıca bir diğer bizi kâra geçiren pozisyonumuz da Oyak Çimento hissesi oldu. Oyak Çimento hissesini de katıl üyelerimize özel paylaştım. Burada da long yönlü pozisyon aldığımı yazmıştım arkadaşlar. Yine on yedi Şubat tarihinde. Burada da baktığımızda bugünkü kapanışa göre bakalım. yüzde beşlik bir karlılık elde etmiş olduk arkadaşlar. Yani bu tip borsanın kötü gittiği dönemlerde bir yandan da düşüş gelebilecek hisselere short yönlü pozisyonlar da açmak olası düşüşlerde sizi ciddi zararlardan koruyabiliyor arkadaşlar. Short yönlü pozisyonlarımı V I O P'ta açıyorum. Bunu da söyleyeyim. Şunları silelim. Şunu da kaldıralım. Şimdi endeksimizin analizine başlayabiliriz. Endeksimizde uzun süredir yatay bir seyir olduğunu söylüyorum. Alt tarafta dokuz bin altı yüz on bir seviyesi, üst tarafta ise on bin yüz yirmi bir seviyesi. Bu iki seviye arasında uzun süredir gidip geliyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Kasım ayından beri bu iki seviye arasında gidip geliyoruz. Bugün yine hem dört saatlik hem iki saatlik Kaufman hareketli ortalamalarının altında bir kapanış geldi. Ve gelen kapanış hiçbir fitili yok arkadaşlar. Bu da kötü. Düşüşün devamı beklenebilir. dokuz bin altı yüz on iki seviyesine doğru tekrardan düşüşler görebiliriz. Önemli olan buradan tekrar destek alabilmesi. Buradan tekrar desteğini alabilirse yeniden günlük Kaufman hareketli ortalaması olan dokuz bin sekiz yüz seksen altı bölgesine, burayı da geçebilirse eğer on bin yüz yirmi bir seviyesinde yükseliş görebiliriz. Ancak on bin yüz yirmi bir seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra ben borsamızda bir rahatlama olacağını düşünüyorum. Böyle bir durumda on bin sekiz yüz yirmi iki bölgelerine yükseliş bekleyebiliriz arkadaşlar. Endeksimiz için çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Dediğim gibi yatay seyir devam ediyor. dokuz bin altı yüz on iki seviyesi aşağı yönlü kırılırsa şurada Ichimoku bulutumuzun dip seviyesi var. dokuz bin dört yüz on üç seviyesinde. Düzeltiyorum, dokuz bin dört yüz yirmi bir seviyesinde. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa bu sefer de dokuz bin otuz altı seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Şimdi listemizdeki hisselerin son durumuna bakalım. Tap Gıda ile başlıyoruz. Tap Gıda hissesinde böyle yükseliş regresyon kanalımız vardı arkadaşlar. Bu kanalın içerisinde hareketine devam ediyor. Tekrardan kanalın dip seviyelerine geldiğimizi görüyoruz. Alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüze baktığımızda yüzde beş nokta doksan yedilik karlılığımız var. Gayet güzel. Şu bölgeyi bir türlü geçemiyoruz. yüz altmış dokuz nokta iki seviyesi. Buradan sürekli dirençle karşılaşıyoruz. Tekrar bu bölgeyi denedik. Fakat bugün tekrar düşüş yaşadık. Eğer ki kanal aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Birlikte takip edeceğiz. Kırılım gerçekleştiğinde topluluk sekmesinden sizlerle de paylaşıyor olurum arkadaşlar. Böyle bir durumda yüz elli dokuz nokta altı seviyesine doğru düşüşler görülebilir. Bu seviyenin de altında yüz elli yedi buçuk seviyesi var. O da günlük Kaufman hareketli ortalamamız, bu bölgeye doğru düşüşler de görülebilir arkadaşlar. Halkbank hissesine baktığımızda burada da alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüzde yüzde on üç nokta altmış beşlik karlılık içerisindeyiz. Bugün itibariyle günlük dört saatlik ve iki saatlik Kaufman hareketli ortalamaların altında kapanış görüyoruz. Stop seviyesi olarak günlük Kaufman hareketli ortalamamızı veyahut da hemen altındaki on sekiz nokta altmış dört seviyesindeki Fibonacci desteğimizi belirlemiştik. Bu seviye henüz aşağı kırılmış değil. Bu kırılım gerçekleşirse stop olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda yüzde on üç nokta altmış beşlik karlılığımız var.
Bahsetmiş olduğum kırılım gerçekleşirse on yedi nokta altmış beş seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Evet, Migros hissesine baktığımızda Migros hissesinde stop olduk arkadaşlar. Hafta sonu yaptığım videoda pazartesi gününü de düşüşle kapatırsa stop olmak gerektiğini söylemiştim. Nitekim dediğim gibi oldu. Pazartesi günü de düşüşle kapattı ve yüzde yedi nokta birlik karlılıkla Migros hissesini listemizden çıkartıyoruz arkadaşlar. Karımızı alıyoruz. Evet, Pegasus hissesine geçtiğimizde Pegasus'ta da alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüze baktığımızda yüzde beş nokta on altılık karlılığımız var. iki yüz kırk sekiz nokta dokuz seviyesini hedef seviyesi olarak vermiştim. Dün bu seviyeye ulaştık arkadaşlar. Hatta iki yüz kırk dokuz nokta bir seviyelerine kadar da geldik. Fakat buradan dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirdi. Henüz stop olmayı gerektirecek bir durum yok. Takip etmemiz gereken seviye iki yüz kırk nokta dört seviyesi arkadaşlar. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda iki yüz otuz dört seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Şu an bulunduğu seviyelerden veya iki yüz kırk nokta dört seviyelerinden destek bulup tekrar yönünü yukarı çevirebilirse iki yüz kırk sekiz nokta dokuz seviyesinde tekrar bir deneme görebileceğimizi düşünüyorum. Bu seviyeyi de yukarı yönlü kırarsak önümüzdeki dönem için iki yüz altmış nokta yirmi beş seviyesi hedef seviyemiz olacak arkadaşlar. Evet, Ereğli hissesine baktığımızda Ereğli hissesinde de alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüze yüzde iki nokta altmış beşlik zarar içerisindeyiz. Stop seviyesi olarak yirmi iki nokta yetmiş sekiz seviyesini belirlemiştik. Henüz bu seviye aşağı yönlü kırılmış değil arkadaşlar. Yarın buralardan destek bulabilir. Fakat bu seviyede aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var arkadaşlar. Böyle bir durumda yirmi bir nokta altmış altı seviyesine doğru tekrardan düşüşler görebiliriz. Eğer ki yirmi iki nokta yetmiş sekiz seviyesinden desteğini bulabilirse tekrardan önümüzdeki dönemde yirmi dört nokta on dört seviyelerine doğru yükselişleri görebileceğimizi düşünüyorum. Sabancı Holding hissesine baktığımızda burada da alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüze yüzde bir nokta sıfır ikilik karlılık içerisindeyiz. Şu anda dört saatlik Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Burada stop seviyesi olarak doksan dokuz nokta yetmiş beş seviyesini belirlemiştik arkadaşlar. doksan dokuz nokta yetmiş beş seviyesinin altında bir kapanış geldi bugün. Yarın da düşüşle kapanış yaparsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Böyle bir durumda günlük Kaufman hareketli ortalaması doksan yedi nokta yirmi altı seviyesine doğru düşüş görülebilir veyahut da hemen altında doksan altı nokta sıfır beş seviyesinde bir Fibonacci desteğimiz var. Bu seviyede aşağı yönlü kırılması durumunda doksan iki nokta otuz seviyelerine doğru düşüşler görülebilir. Eğer ki doksan dokuz nokta altmış beş seviyesinin üzerinde tutunmayı başarabilirsek önümüzdeki dönemde yüz dört nokta sekiz seviyelerine doğru tekrar bir deneme yapabileceğini düşünüyorum. Bu seviye yukarı yönlü kırılırsa yüz on bir nokta iki seviyelerine doğru yükselişlerin devamı gelebilir. Evet, bir diğer hissemiz Akbank. Hafta sonu videomda söylemiştim arkadaşlar Akbank hissesini. Pazartesi günü düşüş yaptı. Günlük Kaufman hareketli ortalamasının altında kapanış yaptı. Salı günü tekrar yükseliş gelmiş olması olumluydu. Fakat bugün tekrardan bahsetmiş olduğum haberlerin gelişiyle birlikte hemen hemen tüm borsada olduğu gibi düşüş geldi. Ichimoku bulutunun henüz üzerindeyiz arkadaşlar. Ichimoku bulutunun seviyesi altmış dört seviyesi. Bu seviyenin de aşağı yönde kırılması beklenebilir. Fakat ben bugün Akbank hissesinde stop oldum arkadaşlar. Ama dediğim gibi altmış dört seviyesi de aşağı yönlü kırılması beklenebilir. sıfır nokta seksen beş zararla ben bugün Akbank hissesinde stop oldum. Eğer ki altmış dört seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa altmış iki nokta altmış beş seviyesine doğru düşüş beklerim. Bu seviyenin de aşağı yönlü kırılması durumunda elli sekiz nokta yetmiş beş seviyesine düşüşler görülebilir. Şu an bulunduğu seviyelerden altmış dört seviyesinden bir destek alıp tekrar yönünü yukarı çevirebilirse bu sefer de altmış altı nokta altmış beş seviyesine doğru tekrar bir deneme görebiliriz arkadaşlar. Akbank hissesini ben listemizden çıkartıyorum ama dediğim gibi elinde olanlar altmış dört seviyesinin aşağı yönlü kırılmasını da bekleyebilirler. Evet, Medical Park hissesini de geçtiğimiz hafta pazar günü listemize eklemiştik. Ee, burada da pazartesi günü dedik ki üç yüz seksen iki nokta elli üç seviyesinde günlük kapan hareketli ortalamasının altında bir kapanış gelirse stop olacağız dedik. Nitekim daha ilk günden pazartesi günü bu seviyenin altında bir kapanış geldi. yüzde bir nokta on birlik bir zararla biz burada stop olup çıktık arkadaşlar. Ee, sonrasında salı günü bir yukarı doğru yönelim gördük. Vermiş olduğumuz hedef seviyesinden dirençle karşılaştığını gördük. üç yüz doksan bir nokta elli seviyesinden. Bugün ise maalesef kötü bir kapanış yapmış oldu arkadaşlar. Evet, her hafta cumartesi günü orta ve uzun vade için ucuz seviyelerde olan hisseleri hep birlikte inceleyip filtreliyoruz. Pazar günleri ise kısa vadede hızlı kazanç sağlayabilecek hisseleri hep birlikte inceliyoruz arkadaşlar. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.